Hepinize merhaba gençler. Bugün karşınızda bir soru cevap videosu hazırlıyorum ve genel olarak sıkça sorulan sorularınıza değineceğim. Çünkü bunlar sık sık başımıza geldiği için cevaplamak canlı yayınlarda yetmeyebiliyor. İzlemeyenler veya tekrarını görmeyenler genelde aynı sorularla bize sık sık geliyor. Peki burada ne yapacağız? Neden bahsedeceğiz? İlki kesinlikle Discord'a nasıl katılabileceğiniz hakkında. Discord'a katılabileceğiniz yerler gençler, gördüğünüz üzere YouTube videolarının açıklamaları aşağıda Discord'a ait linkimiz mevcut. Bütün açıklamalarımızda canlı yayın linkimiz, Facebook sayfamız ve Discord linklerimiz mevcut. Onun dışında bağışlar için de ekstradan linkimiz var. Twitch üzerinden linkler veyahut başkasının davetiyle olabiliyor. Discord'a katıldıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Discord'a katıldıktan sonra öncelikle tabii ki kuralları okumanız gerekiyor. Eğer kuralları okumadıysanız solda gördüğünüz bu kanalların hiçbirine erişiminiz yoktur. Dolayısıyla herhangi bir şekilde duyuruları göremez, yayının ne zaman olduğunu bilemezsiniz. Buradaki kuralları özenli bir şekilde okuduktan sonra açılan kanallarda sıkça sorulan sorularımız var. Sıkça sorulan sorulara atladığınızda birçok sorunun cevabı var. Mesela Hoi Multi ne zaman, duyurulardan takip edebilirsiniz gibisinden. Bundan öte haftalık programımız yine sıkça sorulan sorular kanalında paylaşılıyor ve bunun dışında bunu Twitch'ten de görmenin yolu var. Geldikten sonra bizim kanalın logosuna tıklayın veya direkt Şişmanlar TV yazın. Ana sayfa hakkında ve program kısmı. Programa geldiğinizde o gün ne oynanacağına dair program burada hazır. Tarihi yazıyor ve saat kaçta başlayacağı yazıyor. Fakat herhangi bir erteleme veya iptal durumunu kesinlikle sadece Discord'dan duyuruyoruz. Dolayısıyla Discord'u takip ediyor olmanız gerekiyor. Discord üzerinden duyurulara baktığınızda multilerin saat kaçta nerede olduğu, nasıl katılabileceğinize dair bilgiler mevcut. Buradan bakarsanız nasıl katılabileceğinize dair bilgi edinmiş olacaksınız. Bana genellikle multi katılımlarıyla alakalı olarak sadece abonelere mi açık diye soruluyor. Bizim bugüne kadar yaptığımız herhangi bir multimizde böyle bir şey gerçekleşmedi gençler. Biz her zaman izleyicilerimize açık multi yapıyoruz. Abonelerin sadece başvuruda önceliği oluyor. Arkadaşlar bir sık sık gelen sorulardan bir diğeri ise bazı videoların üyelere özel olduğuna, yani katıl butonuna özel olduğuna dair oluyor. Şöyle ki bizim hiçbir videomuz, kanalda bulunan hiçbir videomuz katıl özelliğine Katıl üyelerine özel değil. Sadece 50 liralık katıl butonu üyeleri için özel seriler yapacağımı ve sadece onları açacağımı üyelik avantajlarını da belirtmiştim ki üyeliklere tıkladığınızda da görebiliyorsunuz ne tür avantajları olduğu. Burada tek tek yazıyor arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Benim gün içinde maksimum attığım video sayısı 2 oluyor ki bu bile birçok YouTube kanalına göre bayağı fazla bir video sayısı. Bundan dolayı eğer bir gün içinde 4 tane 5 tane atmam gerekiyorsa veya daha fazla videosu varsa o serinin geri kalanı özelleştiriliyor arkadaşlar. Özelleştiriliyor dediğim katıl butonuna özel olarak açılıyor tamamı. Dolayısıyla katıl butonundan üye olanlar herhangi bir şekilde gün beklemek zorunda kalmadan direkt olarak bütün katıl butonuna açık videoları izleyebiliyor. Onu da bulabilecekleri yer Şişmanlar TV'nin ana sayfasına geldikten sonra topluluğa tıklamaları gerekiyor. Topluluğa tıkladıklarında gördüğünüz üzere üyelere özel bütün bölümlerin açık halini görebiliyorsunuz. Dediğim gibi aynı anda birden fazla bölüm atmam gerektiğinde ki misal burada 3 hafta önce bayağı bir bölümü birden yayınlamışım Warhammer'da. Katıl butonuna özel hepsini izlenebilir kılıyorum. Daha sonraki günlerde bekledikçe zaten hepsi düşüyor. Dolayısıyla bizim şu anda katıl butonuyla üye olanlara herhangi bir özel serimiz yok. Gelecekte ne olur bilemeyiz. Ama gelecekte olacak olsa bile birinci bölümü atıp ikinci bölümü sadece üyeye özel yapacağımı düşünmüyorum. Bu bayağı boktan bir davranış olurdu. Sık sorulan sorulardan bir tanesi benim sistemimle alakalı olabiliyor. Hakkımda paneline geldiğiniz zaman Twitch kısmında burada kanalla ilgili kendimizle alakalı bütün yazılar ve bilgisayar durumumuz mevcut arkadaşlar. Oradan kendiniz görebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamanız durumunda burada komutlarımız var. Bu komutları kullanarak Discord linkine ulaşabilirsiniz. Facebook, YouTube onlara ulaşabilirsiniz. Burada hepsi mevcut. Dolayısıyla herhangi bir sorunuz olduğunda hatta sosyal medya hesaplarımıza dahi buradan ulaşabiliyorsunuz. Şimdi multiye katılmanın ana noktasına. Multilere katılmak için her zaman ve her zaman arkadaşlar duyuruları okumanız gerekiyor. Dediğim gibi duyuruları görmek için kurallar sayfasını okumuş olmanız gerekiyor. Ve okumadıysanız okudum ama yine de gözükmüyor abi demeyin. Çünkü okumadıysanız biz bunu anlayabiliyoruz. Böyle birkaç arkadaş olmuştu. Daha sonradan foyaları ortaya çıkınca kendileri özür diledi zaten konuyla alakalı. Duyurularda nasıl başvurabileceğinize dair çok ufak böyle bir örnek cümle göstereyim size. Mesela bu hafta cuma cumartesi multilerinde Kimlerin nasıl başvurabileceğine dair bir yazı yazmışım. Buna bağlantı için arkadaşlar sabitlenmiş mesajlarımızda Şişmanlar Multi kanalımız var. Bu kanala atlayarak katılıyorsunuz. Her zaman ve her zaman Şişmanlar TV'nin kurduğu multilerde, Paradox multilerinde Şişmanlar Multi kanalı kullanılıyor arkadaşlar. Bunun da linki zaten burada mevcut. Oraya girdiğimizde yine bir kanal kuralları sayfamız var. Burada da yazı kanallarının ne üzerine döndüğü anlatılıyor. Ki birçoğunu zaten görmüyorsunuz. Büyük ihtimalle eğer oyuncu değilseniz göreceğiniz tek kanal var. O da ülke kanalı. Ülke kanalında çok basit bir kuralı var arkadaşlar. Sadece ve sadece hangi ülkeye başvuracağınızı yazıyorsunuz. Ki bazen bunu aşanlar olabiliyor. Uyarı atıyoruz veya mesajını siliyoruz veya kanaldan atılabiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor çünkü bu kanalda insanların rahatça başvuruları görmesi gerekiyor. Başvuruların görünmesi çok önemli bir mevzu. Kanalların sabit mesajlarına geldiğinizde ise kanalda multilerle alakalı bilgilendirme mesajları bulunuyor. Kimin ne zaman, saat kaçta ve kimlere başvuruların açık olduğu belirtilen bir mesaj var. Ve onun dışında ülke listesi var. Ülke listesiyle de ilgili çok ufak bir şeyden bahsedeyim. Geçen yayında başıma geldiği için. Ülke listesi cuma ve cumartesi olmak üzere ikiye ayrıldığı için cuma, cumartesi ayrı ayrı bakmanız gerekiyor. Bazen arkadaşlar abi burada sadece cuma var diyebiliyor. İki oyunun bu sırada farklı kuralları var. Bunu da belirtmemiz gerekiyor. Yani iki gün iki farklı kural listemiz var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar kısa oldu. Daha sonra sık sık böyle sorulan başka şeyler oldukça eklemeye çalışacağım. Unutmayın ki aklınızda böyle takılan bir şey varsa sıkça sorulan sorular, yani SSS kanalımıza girdiğinizde zaten sıkça sorulan soruların hepsi burada yazıyor ki inanın bunlar bayağı sık sorulan sorular. Onun dışında YouTube üyeliklerinin videosu burada yine mevcut. Üye nereden olabileceğiniz yazıyor. Farklı bilgilendirmelerin hepsini buralardan size geçiyoruz. Böylelikle rahat rahat kanalla ilgili şeyleri kafanızda tutabilirsiniz. Eğer ki bir sorunuz olursa bu videonun altına yazabilirsiniz. Ben de onlara cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.